Aklındaki kişi ve sen bir deste seç olacaktır. Aklındaki kişi anlık enerjide seni düşünüyor mu? Aklındaki kişi seninle ciddi bir yola girmeyi düşünüyor mu? İki konudan bahsedeceğiz. Öncelikle birinci destemizden başlayalım arkadaşlar. Aklınızdaki kişi sizinle ciddi düşünüyor mu? Aklınızdaki kişi sizinle ciddi düşünüyor mu? Peki aklınızdaki kişi anlık enerjide sizin hakkınızda ne düşünüyor? Birinci desteği seçenler, sizin kartlarınızı seçtik. İkinci desteğiyle devam edelim. İkinci desteği seçenler, iki yazın önüne keşfet. Aklınızdaki kişi anlık enerjide sizi düşünüyor mu? Aklınızdaki kişi sizinle ciddi bir gelecek istiyor mu? İkinci destemizin de kartlarını seçtik arkadaşlar. Şimdi devam edelim bakalım. Birinci destemizle devam ediyorum. Birinci desteği seçenler, aklınızdaki kişi ilk başta evet ciddi düşünüyormuş. Fakat siz bu insandan daha çok ciddisiniz. Siz bu ilişkiye daha çok emek veriyorsunuz. Daha çok ciddi düşünüyorsunuz. Bu kişi de ilk başta geldiğinde biraz ciddi gibi, ciddi bir şekilde düşünmüş, size vaatler da vermiş. Fakat anlık enerjiye baktığımızda aranızda mesafe var, fikir ayrılıkları var. Şehir olabilir aranızda, kültür farkı olabilir aranızda. Bu insan ondan dolayı yavaş yavaş ikilemde kalmış. Sizi tanıdıktan sonra, size yaklaştıktan sonra, bazı konuları paylaştıktan sonra aklınızdaki kişi dediğim gibi ilk başta ciddi düşünmüş, daha sonra ikilemde kalmış. Aranızda bazı farklar, yaşam tarzı farkı, kültür farkı, coğrafya farkı, bunlardan dolayı ikilemde olduğunu söylüyor. Anlık enerjide ne düşünüyor? Anlık enerjide size karşı sevgisi vardır. Sevgisi var fakat diyor ki bizim fikir ayrılıklarımız da var. Onlardan dolayı şu anlık ciddi bir ilişki düşünmüyorum. Korkuyor. Korkuları vardır, kaygıları vardır. Sevgisi var mı dersen sevgisi var. Ondan dolayı şu anda da zaten düşünüyor. Fakat sizi ayıran ya ikinci kişiler ya kültür farkıdır. Bak, bu insanın da size karşı sevgisi var ve korkularının da dediğim gibi o olmasının olduğunu söylüyor.
Şunu da söyleyeyim, yakın uzaktaysanız ya da ayrıysanız iletişim olacaktır. Onu da size söyleyelim. Birinci deste bitti. İkinci desteğiyle devam edelim. İkinci desteğe baktığımızda anlık enerjide ne düşünüyor demiştik. Seni düşünüyor mu demiştik. Anlık enerjide bu seni düşünüyor ve merak ediyor ve senden bir haber de bekliyor olabilir. Uzaklaştığınızı görüyorum fakat sizden bir adım bekliyor. Kendisi biraz egoisttir, biraz bencildir, biraz inatçıdır. Benim dediğim olacak bir insandır. Kendisi adım atmayı düşünmüyor. Tam tersi diyor, ben gidiyorum. Eğer beni seviyorsan benimle iletişime geçersin. Düşüncesinde bu var. Sizinle ciddi mi dersek bu insanda ben ciddiyetlik gördüm. Bu insanda ciddiyet var, bay ya da bayan fark etmiyor. Fakat ciddiyet var ama dediğim gibi biraz inatçı bir yapıya sahiptir. Bu ilişki için sizin mücadelenizi etmek istiyor. Siz mücadele edin istiyor. Siz emek verin istiyor. Yakın zamanda da uzaklaştığınızı görüyorum. Yakın zamanda bir iletişim, bir görüş, bir barışma olur. Eğer ki fikir ayrılıklarınız, bir aradayız fakat fikir ayrılıklarımız vardır, sıkıntı yaşıyoruz. Önce bir küçük tartışma, bir ayrılık yaşayacaksınız. Daha sonra tekrar bir sağlam bir barışma yapacaksınız. İkini seçenler mücadele ederseniz bir barışmanız olacaktır ve ilişkiniz de ciddiye gidebilir. Fakat karşınızdaki insan ağır bir karakterdir, ağır bir insandır. Bay ya da bayan dediğim gibi fark etmiyor. Bu insanın yanında çok polemiğe, tartışmaya, demagojiye girmeyin. Bu insan sinirlidir, inatçıdır fakat sağlam bir insandır. Bu insan için ya bir şeyler siyahtır ya beyazdır. Gerisi yoktur. Ya sizinle devam eder ya bitirir. Fakat yumuşak davranırsanız, bunun gönlünü kazanmaya çalışırsanız bu insan bu ilişkiyi ciddiye götürür. Bilginiz olsun. Ben doğru insan gördüm. Evet, inatçıdır, öfkelidir, sinirlidir. Fakat sağlam insandır. Bilginiz olsun. Kaçırırsanız da geçmiş olsun. Bu baktıklarımız, şunu da eklemek istiyorum. Kolektifin niyeti nedir? Bireysel açılım değil. Bireysel açılımlara bakarak bir evliliğe ya da bir geleceğe karar veremezsiniz. O ne zaman olur? Ancak bireysel açılımlarda. Ama kolektifte net bir karar söylemez. Çünkü diyoruz ya, kolektifin niyeti nedir sonuçta? Milyonlarca insanı kapsıyor. Ondan dolayı bireysel açılımlarda net karar verebiliyorsunuz. Senin ismin, anne ismin, doğum tarihin, fakat karşı tarafın keza öyle. Ama kolektifin niyetinde bir kere değil 10 kere düşünün, daha sonra karar verin. Çünkü kolektiftir. Size hepsinin uyma gibi bir şansı yoktur. Hakkınızda hayırlısı olsun. Sizi seviyoruz. Sizi sevdiğimiz için de Yüce Rabbimize emanet ediyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Tekrar görüşmek üzere.